Birçoğu 17 Aralık 25 Aralık operasyonlarında görev alan eski emniyet mensuplarına yönelik gerçekleştirilen operasyonlarda 76 kişinin gözaltına alınması nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bilemiyoruz tabii ne kadar isabetli yapılıyor operasyonlar. Bugüne kadar birçok operasyon isabetsiz yapıldı. Gerçekten casusluk yapanlara karşı mı bu operasyon yapıldı? Tabii mahkeme sürecinde biraz daha ortaya çıkacaktır. Biz şimdiden onları suçlayamayız. Ama bu ülkede milyonlarca insanı dinledikleri herkesin malumu. Soruları verdikleri, kendi adamlarına soruları verdikleri malum. İstediği adamı istediği yere tayin ettirdikleri de malum. Bunlar bilinen şeyler. İsrail ile aralarını bozmamak için hep İsrail'in lehinde konuştukları da malum. Başörtüsü konusunda hiçbir zaman mücadele vermedikleri de malum. Buna benzer birçok şey malum ama bu içeri alınanlar tabi bunlardan dolayı alınmadı. O daha çok telefonları dinleme ya da bir takım işte MİT'e karşı yapılan operasyonlarda görev alma gibi, devlet sırlarını ifşa etme. Yani şimdi bu kadar insan dinlendiyse bu insanların konuşmalarının başka istihbarat örgütlerinin eline geçmemiş olması ihtimali yok. Mutlaka başta Mossad olmak üzere başka istihbarat örgütlerinin eline bu konuşmalar geçmiştir. Çünkü zaten çok yerden biliyoruz ki bu operasyonu yapan polisler büyük bir çoğunluğu İsrail'de eğitim gördüklerini kendileri zaten söylüyorlar. İsrail'e götürüldüler, orada eğitildiler. Bunu kendileri de bazı dostlarına söylüyorlar. Dolayısıyla bu kadar insanı dinleyip bu kadar insanın konuşmalarını ayıklamak, hepsinden çıkarılması gerekenler çıkarabilmek, bunlar da normal bilgisayarlarla olacak iş değil. Olağanüstü bilgisayarlar var dünyada, onlarla yapılabiliyor. Onların da bizde olmadığı söyleniyor. Dolayısıyla bu bilgiler başka yerlere götürülüp oralarda, Amerika'da, belki İsrail'de bu bilgiler ayıklanmış, tanzim edilmiş olabilir. Dolayısıyla yani birçok istihbarat örgütün eline geçmiş olma ihtimali var. Bunlardan dolayı bir operasyon yapılmış, içeri alınmış iseler şayet, yani bu durumda doğrudur.
Yani düşünün ki mesela emniyetten birisi mesela başbakanı dinliyor. Ya sen kim oluyorsun ya? Sen kimsin? Sen başbakanın emrinde bir memursun. Senin genel müdürün bile başbakanın emrinde istese görevden alır. Kanun bu değil mi? Hani devlet hukuk devletiydi. Kanunsa kanun bu işte. Sen kim oluyorsun başbakanı dinliyorsun yani? Tabi bunlar affedilemez. Ama bu arada tabi bazen hani yaş kuru beraber yanar. Öyle de olduğu da olabilir. Bunlar da zamanla ortaya çıkacaktır. Yapılacak olan operasyonlar dikkatli yapılmalıdır.